Şimdi bir önceki haberimize tekrar dönelim ve üzerine biraz konuşalım istiyoruz değerli izleyenler. Ne demiştik? Erdoğan'ın hedefinde bu kez ekolojistler vardı. Yaptığı bir konuşmasında onlara tepki gösterdi. Arkası karanlık marjinaller ve çevreci maskesi takmış vandallar gibi ifadelerde kullandı. İşte bunun biraz okumasını yapacağız bir siyasetçiyle birlikte. H D P İzmir Milletvekili Murat Çepni'ye soracağız. Kendisi Skype hattımızda, ekranlarımızda konuğumuz. Sayın Çepni, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sayın Çepni, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri de malumunuz dikkat çekti ve mecliste de bir takım görüşmeler yapıldığı esnada bunları dile getirmesi acaba ekoloji dernekleri de hedef mi alınacak şeklinde bazı soruları da bizim aklımıza getirdi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Neden böyle bir çıkışta bulundu dersiniz Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Ee, uzunca zamandır iktidarın e, çevre politikası son derece teşhir olmuş halde. Özellikle bu beşli çetenin e, icraatları, e, özellikle Alamos Gold meselesi, Ünye'de e, ve diğer birçok kentte yaşanan e, saldırılar, e, bütün bu süreçlerde çok teşhir oldu. Yine son gelen maden yasası, yine bu çevre ajansı yasasıyla birlikte de aslında tam olarak ne yapmaya çalıştıkları e, çok net olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla şimdi e, A K P'nin e, uzun zamandır e, yeterince diyelim kriminalize edemediği bir alan ekoloji mücadelesi. Çünkü e, işte insanlar yemek yediği, yaşadığı, nefes aldığı, büyüdüğü, yaşlandığı topraklara, taşlara, sulara sahip çıkmak için e, mücadele ediyorlar. E, fakat bunu yaparken karşılarında o kutsal gördükleri polisi, askeri görüyorlar. Dolayısıyla e, aynı zamanda da bu kutsal gördükleri polisin, askerin, e, şirketin, yani canlarına, mallarına kastetmiş olan şirketlerin korumalarını yaptığını görünce doğal olarak çok ciddi bir e, e, ne diyelim tepki de gelişiyor, bir aydınlanma da gelişiyor aslında. Dolayısıyla e, iktidar e, bu, bu sefer de A K P, e, Tayyip Erdoğan eliyle bu yaşanan teşhiri bir biçimde başka bir mecraya taşımaya çalışıyor. Şöyle söyleyebilirim, iki bin yirmi yılında e, direniş kırılamadı. Yani her şeye rağmen, çok ciddi saldırılara rağmen direniş kırılamadı. Fakat şimdi de e, ekoloji mücadelesi bölünmeye çalışılıyor. Yani Tayyip Erdoğan bizzat bu hamlesiyle ekoloji hareketini bölmeye çalışıyor.
E, oysa ortada bölünebilecek bir hareket yok. Yani e, başından sonuna aslında politik bir mücadele zaten ortada var. E, insanlar doğal olarak karşılarında e, şirketleri ve onun koruması olan iktidarı görüyorlar. Bunu bizim diyelim ki siyasilerin, partilerin anlatmasına hiç ihtiyaç yok. E, oradaki köylüler, emekçi köylüler bunu çok çok daha bizden iyi görür haldeler. Tıpkı işçilerin ne, ne kadar çok sömürüldüğünü anlatmamıza ihtiyaç olmadığı kadar, ne kadar çok insanın aç olduğunu anlatmaya ihtiyacımızın olmadığı kadar olmadığı gibi. Şimdi dolayısıyla tablo bu. Tayyip Erdoğan şimdi maden yasasıyla e, neredeyse son çiviyi çakmış oldu. E, o yasayla şirketlerin önündeki e, kırıntılar dahi olsa engelleri ortadan kaldırdı. Pandemi koşullarında dahi insanlar canıyla uğraşırken, tüm dünyada insanlar canlarıyla uğraşırlarken muazzam bir e, sıkıntı yaşar, yaşarken hem ekonomik olarak hem sağlık açısından A K P bu, bu dönemde bile şirketlere e, rant vermekten, e, vergi affı çıkartmaktan, ihaleler yapmaktan e, bir milim geri adım atmadı. Düşünün ki iki bin yirmi yılı böylesi bir pandemi yılı iken e, A K P'nin aynı zamanda bu yılı maden yılı aynı zamanda. Yani doğa talanı yılı. E, yüzlerce maden sahasını açtı ve yine bu sene daha yıl dolmadan e, yeni H E S e, projelerini devreye soktu. Yani her bir biçimde gemi ağzıya almış durumda. E, büyük bir telaşla e, doğaya saldırıyorlar. Tabii doğaya saldırıyor, insana da saldırıyor aynı zamanda ve bütün aslında e, ülkenin e, yapısını da aslında bozuyor. Yani hem insan göçü yaratıyor, hem kentleri beton yığınına dönüştürüyor. Kentler beton yığınına dönünce başka türlü e, problemler tetikleniyor vesaire vesaire. Yani aslında bir bütün olarak e, son derece birbiriyle ilişkili, ilintili e, bir yıkım, sömürü e, e, politikasının e, uygulandığını görüyoruz. Şimdi hal böyle olunca başından sonuna teşhir olan bir A K P iktidarı, dolayısıyla Tayyip Erdoğan her zaman olduğu gibi imdada yetişiyor ve buradan ekoloji hareketini kriminalize etmeye, bölmeye, parçalamaya, itibarsızlaştırmaya çalışıyor.
Sayın Çepni, siz şimdi aslında bize e, A K P'nin ekolojiyle ilgili politikalarını e, anlatmış oldunuz ve e, değindiniz de buna karşı bir tepki de var, bir direniş de e, söz konusu. İşte köylülerin e, jandarmayla, polisle karşı karşıya gelmesi vesaire e, bazı farkındalıklar da bir yerde e, yaratıyor. Peki bunun siyaseten A K P'ye dönüşü ne olacak? Bir baskı sistemi aslında e, toplumun birçok kesimine yönelik işleyen e, sistemin bir parçasını burada da e, görüyoruz. İşte bu sert ifadelerde doğrudan e, hedef alma, hedef gösterme anlamına geliyor. İşte buna yansıması peki ne oluyor, ne olabilir?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, bakın en son bütçe görüşmeleri yaşandı mecliste. Ee, hepimiz takip ettik. Aynı zamanda ondan önce maden yasası vardı. Ee, en son çevre ajansı geldi. Şimdi bütün bu bütçe tartışmaları sürecinde ve tabii biz toplamda dedim ki ülkenin e, tablosunu ortaya koymaya çalıştık muhalefet olarak, H D P olarak. Fakat bu e, çevre ajansı ve maden yasasında çok daha etkin bir e, muhalefet mücadele yürüttük. Şimdi işin enteresan tarafı şu ki, e, iktidar e, tarafı, bakanlar, milletvekilleri e, bu ülkede dört bir tarafında muazzam bir yıkım olmasına rağmen tek bir problemi kabul etmediler. Yani bu kadar insan H E S'lere karşı itiraz ederken, Ege'de J E S'lere karşı itiraz ederken, işte e, barajlara e, itiraz ederken, göllerin kurumasına, ormanların yok olmasına dair rakamsal olarak onlarca veri ortaya koyulmuş olmasına rağmen tek bir e, itirazı kabul etmediler. Yani ormanlarımız e, büyüyor, derelerde sıkıntı yok, göllerde sıkıntı yok, küresel iklim kriziyle mücadelede hiçbir sıkıntı yok. Ee, A K P son derece çevreci bir iktidar, on sekiz yılda e, ülkeyi çevre şampiyonu yaptı gibi, yani abartısız söylüyorum, tam olarak böyle bir sunum yapıldı. Şimdi bu gerçekten akıl alır gibi değil. Dolayısıyla bu ne, neden böyle? Bu şu açıdan, şöyle şu, şu açıdan. Şimdi bu şirketler dediğimiz şirketler, yani bu enerji şirketleri, maden şirketleri, inşaat şirketleri. Şimdi bunlar aslında yandaş şirket falan değiller. Bunlar doğrudan sarayın şirketleri. Yani doğrudan saraya bağlı şirketler bunlar. Dolayısıyla bunları yandaş yaptığımızda aslında meseleden uzaklaşmış oluyoruz. Fakat bunların bugüne kadar ki, yani işte dünyada en çok kamu ihalesi alan şirketler olmasından da hareketle bunu biliyoruz. Şimdi bu şirketler öylesine e, sıcak paraya e, ihtiyaçları var ki, yani inşaat e, ekonomisinde ne yaptılarsa bu burada da aynı şeyi yapıyorlar. Dolayısıyla dura, durma şansları yok. Yani sürekli yürümeleri lazım. Yani doğayı bir kaynak olarak, vaat edilmiş bir e, kaynak olarak görüyorlar ve burada ne varsa açığa çıkartmak istiyorlar. Ve bunu yaparken de enerji ihtiyacı ve maden ihtiyacı diye bir tarif yapıyorlar. Oysa bu da tümden yalan bir tarif. Ülkenin enerjiye ihtiyacı yok. Şirketlerin kâra ihtiyacı var. Şimdi burada bir de diğer mesele şu. E, başta da anlattığım gibi. Şimdi bu tablo artık e, halk tarafından çok rahat görülebiliyor. Şimdi bize önceden örneğin Kaz Dağları tüm dünyanın akciğerleridir, buna herkesin itiraz etmesi gerekir derken örneğin Karadeniz'deki bir köylü bunu çok fazla anlayamıyordu. İşte Dersim'deki bir köylü bunu çok rahat anlayamıyordu. Ya dedim ki işte Fukushima'daki bir patlamanın e, Türkiye'deki etkileri de olacak, buna e, Çernobil'deki gibi tepki vermek gerekir dediğimizde bu çok anlaşılamıyordu. Fakat mesele gelip hemen köyünde, yanı başında, tarlasında e, Dozerleri gördüğünde halk işte ne dediğimizi anlamış oldu. İşte Artvin'de Havva Ana'nın o devlet benim, siz kimsiniz derken o feryadı aslında çok politik bir içeriğe sahip. Şimdi böyle oluyor. Yani insanlar kendi deneyimlerinden sizin de, defaatle anlattığınıza e, rağmen kendi deneyiminde çok rahat öğrenebiliyor. Şimdi böyle olunca, bu teşhir yaşanınca, örneğin diyelim ki Karadeniz'de, Karadeniz'de mesela çok tipiktir. Ee, işte milliyetçiliğin, değil mi, hamasetin, vatan millet edebiyatının çok yaygın kullanıldığı ama hemen yanı başında da en yoksul, yani bölgenin yoksullaştırıldığı, tarımının bitirildiği, göç, göçlerin teşvik edildiği bir coğrafya aynı zamanda.
Evet.
Şimdi bu insanlar A K P'ye oy verir, verirken yani gördüler ki maden sahalarıyla, HES'lerle artık yaşayamaz hale geliyor. Şimdi bakıyor, yani hamaset e, bize para, işte e, İtalyan Ferrari şirketine. Hamaset bize e, para e, sarayın beşli çetesine. Bunu insanların görmesi için illa yüz tane kitap okumasına gerek yok. Görüyor. İşte bunu gördükçe iktidar daha fazla şiddete, daha fazla da zora e, başvuruyor. Tayyip Erdoğan'ın bu e, hamlesi aslında bir tehdit elbette. E, dediğim gibi öncelikle ekoloji mücadelesini bölmeye, oradan e, yarattığı e, yarılmayla da orayı terörize etmeye e, çalışacak. Fakat ben şunu net olarak söyleyeyim. Artık bu devran geçti. Yani artık bu saatten sonra e, A K P'nin toplumda yaratabileceği herhangi bir algı kalmamıştır. E, yapabileceği tek şey şiddeti artırmak, gerilimi tırmandırmaktır. Fakat bunun da e, görüldüğü üzere e, birçok ekoloji direnişinde, işte Ünye'de, Kirazlı Yayla'da ve benzeri birçok alanda görüldüğü gibi aslında köylüler e, yaşam alanlarına sahip çıkarak kazandılar. Yani birçok projeyi iptal ettirdiler. Birçoğunu da iptal ettirmek üzereler. Dolayısıyla e, tablonun kendisi e, iki bin yirmi yılı açısından saldırının çok tırmandırıldığı bir yıl, talanın çok tırmandırıldığı bir yıl ama aynı zamanda da direnişin de son derece yaygınlaştığı, geliştirildiği bir yıl. E, A K P'nin bu paraya ihtiyacı var. A K P'li şirketlerin bu paralara ihtiyacı var. Dolayısıyla e, doğada, tarım alanlarında, yaşam alanlarında talan politikasından artık vazgeçemez. Bu mümkün değil. E, o yüzden e, doğrudan yaşam alanlarımıza, tarım alanlarına, ormanlara sahip çıkma mücadelesi otomatik olarak doğrudan A K P'ye karşı bir mücadeleye dönüşmüş durumda. O yüzden Tayyip Erdoğan bunu görüyor, biliyor ve doğrudan rol üstlenmeye kalkıyor.
Peki. Sayın Çepni, çok çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için, değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz size.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkürler.